Marmaris'te gerçekleşen izlemede yapımcılar İnci Gündoğdu ve Esma Gündoğdu, Finans Müdürü Selma Güçlü, senarist ve yönetmen Ersoy Güler, oyuncular Bora Akkaş, Mustafa Avkıran, Özge Yağız, Derya Alabora, Renan Bilek, Asuman Dabak, Benyan Dönmez, Burak Satıbol, Deniz Cengiz, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Korhan Herduran, Faruk Akgören, Ozan Can Yiğit, Metin Çanak, İrem Tuncer, Pelin Şükrüoğlu, Nil Kılınçoğlu, Hiranur Eygün, Genel Koordinatör Enur Başgök, Uygulayıcı Yapımcı Kazım Gök ve tüm ekip bir araya geldi. Havva ile Adam, 2 yıldır aşklarını gizli saklı yaşayan iki aşıktır. Ne var ki İrlandalı bir papazın oğlu Adam artık aşkını gizlemek değil, herkese haykırmak istemektedir. Bu yüzden Türk bir hacının kızı Havva'ya evlenme teklif eder. Ailelerinin bu birlikteliği engellemek istediğini gördüklerinde ise izin almadan emrivaki bir evlilik gerçekleştirirler. Hatta aşk uğruna Adam dinini değiştirip Müslüman olmayı bile göze almıştır. İkilinin kavuşma mücadelesi ve bu süreçte ailelerinin tepki ve davranışları ile eğlence dolu anların yaşandığı birinci bölüm yayınlandığı dakikalarda izleyiciyi kahkahaya boğdu. İçimizden Biri yeni bölümüyle pazar akşamı saat 20.00'de Show TV'de. Adı Blog Test.